1947 Dünya Tütün Kongresi'ne kadar dünyada tütünde birinci biziz. Dünyanın en eşsiz tütünleri bu toprakta. Bu macera uzun bir macera çocuklar. Rejilerimiz vardı. Benim yaşımda olanlar bilir reji. Tütün ayıklama yerleri. Tütünlerin tasnif edildiği, şey yaptığı, etiketlendiği, randımanlandığı yerler. Ne yapıyoruz? Tütünleri gene topluyoruz. Sıkıştırıyoruz, balya balya koyuyoruz oraya. Değil mi? Peki Amerikalılar ne yaptı? Ya da Batılılar ne yaptı? 70'li yıllarda bizim sipahi sigarası, Samsun sigarası, Maltepe sigarası hani küçük gibi odun gibi derler. Niye biz bunu yapamadık? Eşsiz Bitlis, Etlis Çevikan, Etlis Samsun, Etlis Ege tütünleri. Ege niye dünyanın yemi oldu? Her önüne gelen Ege'ye saldırmaya başladı emperyalistler. Biri, birazdan vaktimiz olursa anlatırım. Biri incirdir, kuru incirdir. Biri tütündür. Tütün yüzünden size saldırıyorlar. Ne yapsınlar buraları? Ve öyle bir gün geldi ki, öyle bir gün geldi ki 1980 öncesinde bir tanemiz bile sadece Almanya'dan gelenler yabancı sigara içiyordu. Şimdi Türk sigarası içen bir kişi kalmadı. Şimdi bakın, şimdi içinizde benim gibi de içenler vardır. Hani şey yapıyorlar. İşte alıyoruz sigarayı da şey yapıyoruz ya, şunlar kendimiz yapıyoruz. Herkes benim gibi işte sokaktan alıyor da yapıyor. Kaçak diyoruz. Şu anda 15-20 milyar para yabancılar götürüyor, sizin tütününüzü götürüyor. <laughs> Paranızı götürüyor. Bizim tütünümüz de şu kaçak. Şu anda polis beni alsa işlem yapar. Yani yapma hakkı var. Kaçak. Kendi milli markanız kaçak. Bütün tütününüz, rejiler boşaldı. Rejiler boşaldı. Hepsi yıkıldı işte tütünler. Muş rejisi nerede? Buradaki rejiler nerede? Sokağa atıldı, taşeronleştirildi. Şimdi taşeronleşme hakkında da bir iki bilgi vereyim. Bu 1980'li yıllarda başladı. Cemaate nereden geldik? Oraya gireceğiz. Tarikatlara nereden geldik? Diyelim Tural Şeker Fabrikası. Tural'da nüfusu diyelim 300 bin. Orada da 10 bin işçi çalışıyor. 10 bin işçi ne diyor? Benim maaşım var diyor. Sigortam var. Ben çocuğumu bu maaşla bakarım diyor. İşçi maaşına güvenen adamdır. Memur maaşına güvenir. Kimseye güvenmez. Ve maaşı ona güven verir. O güvenle siyasete, dünyaya bakar. Ben şimdi kendine güveni olan bu işçileri, memurları özelleştirme yapacağım diye Reagan, Thatcher, Türkiye'deki Özal, hepsi Geçti. Petkim kimin elinde? Bütün büyük bankalarınız kimin elinde bugün? Hepsi gitti değil mi? Satıldı çarşı. Arazisine bile, arazi fiyatına bile. Küflü bürokrasi, hantal devlet ne iş yapar? Aydınlarımız çıktı televizyona bunları söylediler. Hantal devlet. Onu sat, bunu sat. Oysa cevabı çok basit. Bir şey kar getirmiyorsa satarsın, tabii ki satarsın. Ama istihbarat özelliği olan, bir de sosyal özelliği olan bazı fabrikalar vardır. Sosyal faciaya sebep olur, onu ayakta tutarsın. Sosyal düzeni bozarsın. Ve bunların hepsini işten attılar. İşten atılan insan ne yapar? İşten atılan insan ya hemşire derneğine gider. 1993-94 yılında Türkiye'de 150 bine yakın hemşire derneği vardı. Şırlılar Derneği, Sivaslılar Derneği. Sendikalar bitti 12 Eylül'de. Sendikal güç, sosyal güç, kendine güvenen işçi, kendine güvenen memurlar tükendi. E şimdi senin güveneceğin maaşın yoksa ne yapacaksın? Tarikatın kapısını çalacaksın. Cemaatin, ağanın, ANAP'ın. Ya bizim AKP il başkanı var, ona bir danışalım. Ya bizim çocuğu şuraya koyacağız. E tabi tam da cemaatlerin, tam da PKK'nın istediği ortam. Güneydoğu Anadolu'nun, Bingöl'ün, Siirt'in, Muş'un köylerinden iki taraf çocuk topluyor. 14 yaşında. Biri PKK topluyor, Kandil'e götürüyor, eline silah veriyor, sana vurdurtturuyor. Bir cemaat topluyor sahte sınav sorularıyla. O da Amerikan ajanı yapıp o da aynı şeyi sana vurdurtturuyor. İşte bu güvensizlik, bu yoksulluk, bütün bunları yaptıran bunlar. Gençler öğrensin diye üstüne basarak bir iki tekrarla devam edeyim. Fındık. 10 bin yıldır topluyoruz. Bugün itibariyle fındık İtalyanların eline geçti. Oysa hem tütünü, değil mi? O tütünü bizim çok iyi sigara yapabilirdik. Kimyası, araması, beklemesi yapabilirdik, yapamadık. Şimdi de fındığa bakın. Biz fındığı 1 dolara satıyoruz. Diyelim Almanlara. Almanlar çikolataya, keke, pastaya koyup bize 5 dolara satıyor. 4 fark kazanıyorlar. Biz sadece topluyoruz. Tütünü topla, çayı topla, fındığı topla. Modern bir ülkede mühendisler olur, mimarlar olur, tasarımcılar olur, bilim adamları olur. Bunu mamul hale getirir. Dünyada 300 milyona yakın büfe var. Büfe. AVM'lerde, sokaklarda. Onların önünde satılır işte. O gittiğinizde alırsınız oralarda. Bir sürü şey var orada. Atıştırmalık şeyler var. Havaalanlarında da var. Bütün bu büfelere mal sokacaksın. Hayır, sokamıyorsun. Yabancılar alıyor. Mamul hale getiren o. Şekerleme yapamıyorsun. Karamele yapamıyorsun. Kek yapamıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. 150 yıldır, 200 yıldır bunu çoktan yapacaktın. Çoktan yapacaktın.
Bir Nugatella diye bir şey yaptılar. Sagra diye bir şey yaptılar Ordu'da. O da mafya birbirine girdi, hatırlarsınız. Kısa kısa atlayayım. Allah bu topraklara arabanızı alın, 5 saatte değil 3 günde bitiremezsiniz. Konya, Niğde, Aksaray, Eskişehir, Ankara, Ovası. 5 saat. Bundan büyük yayla yoktur. Çok kaliteli bir durum buğdayı. Ne yapıyoruz? Buğdayı topluyoruz. Değirmen, sat Vietnam'a, işte yarısını dış piyasaya. Peki niye bundan dünya çapında bisküvi yapamıyoruz? 80 yılına kadar satılmış dışarıya tek bir bisküvitimiz yok. Şu andaki bisküvilerimizde Ülker Araplara satıyor. O da mısır, nişasta, hepsinin karışımı. Avrupa kabul etmiyor zaten. Oysa biz bundan çok iyi ekmek markası, kek, bisküvit ve bu büfelerin önüne geldiğimizde ki karşılaştığımız bir sürü yiyecek değil mi markaları? Pizzasından pidesine kadar. Bir tane markanız yok, makarna markanız yok. Yerel bir marka, Nuh'un Ankara makarnası. Bir ülkenin aydınları varsa o makarnaları yapacaktı. Şimdi köylü ne yapsın? Köylünün yapacağı şudur. Köylü alır çuvalı, onu getirir senin önüne koyar. Sen de ne yapıyorsun? Onu Vietnam'a satıyorsun ya da Almanya'ya satıyorsun. Ya onun yarısını sat. Ama çayın da yarısını, fındığın da yarısını, tütünün de yarısını mamul hale, işler hale getir. 1 dolarlık undan değil mi? 5 dolarlık peksimet yap. Aynı şey şeydir. 1932 itibariyle, 33 itibariyle yine Amerikalıların yazdığı Ege üzümü, Ege inciri, kuru inciri üzerine, kuru üzümü üzerine kitapları oldu. Bu Türkler bu işi yapamıyor dedi. Yere seriyorlar, bezi üstünde dedi. Şey yapıyorlar, kurutuyorlar dedi. Ellerinden.